Benim de size sorum bu olsun yani.
Çektim ben, bir daha çekeyim bir saniye.
Heh, sana diyor.
Evet, son kez hiç bozmayalım. Bir de ben fotoğraf rica ediyorum.
<laughs> Tamam mıyız?
Evet, çekiyorum.
Buyurun.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Sağ olun arkadaşlar ilginize.
Sizi bırakmadan bir de tekli
Evet, hadi bakalım ne yapacağız.
Bir de tek bir fotoğraf alalım.
fotoğraflarınızı rica edeyim.
Evet, buraya bakıyoruz.
Evet, hiç bozmayalım, bir de ben alıyorum.
Kaybolma.
Çekiyorum. Birlikte.
Evet, buradayız.
Teşekkürler.
Mersi.
Sen kal.
Bir de tekli, evet. Buraya doğru.
Evet, buraya da bakalım.
Buradayız efendim.
Son kez aldım.
Göksel tamam mı?
Hoş orada.
Gül kızım biraz gül.
Evet evet çek.
Abi okey. Tamam.
Var mı? Soracağım bir şey var mı?
Tamam, buyurunu yaparım.
Hemen geldik.
Şeyle mi abi?
Hayda, Atilla Mayda.
Sayın
Buradayız efendim. Hızlıca geliyor. Son bir kare geliyor. Teşekkür ederim.
Ben de alacağım.
Buradayız.
Evet. Bakalım lütfen. Bir kez daha aldım. Evet. Harika. Mersi.
Aa, oğlum var, baksana zaten bunun mizanseni var yani.
Yeriniz çok güzel. Hızlıca hallediyorum. Buradayız. Son kare geliyor. Bitiriyorum. Çok teşekkürler.
Evliya Bey, buyurun, buyurun, buyurun.
Çekelim çekelim.
Buyurun.
Oradalar.
Evet.
Beni kesiyorsun.
Tam ortada durdum.
Evet. Bir kez daha aldım. Harika, süper.
Şöyle ben de rica edeceğim. Çok pardon. Buradayız. Buradayız efendim. Son bir kare.
Ne yapacaksın? Arka tarafa fonda ne koyacaksın ya?
Onda montajda
Çok
Yok yok. Çok iyi abi.
Hayırlı olsun efendim. Ee, Behzat Ç'nin tanıtımındayız ama kızınız yanınızda. Çok güzel bir birliktelik. Bu nasıl oldu efendim? Bugüne nasıl gelindi?
Bugüne nasıl gelindi? Ee, Derin liseyi bitirdi. Liseyi bitirdikten sonra ben dedi tiyatro okuyacağım dedi. Ama Türkiye'de okumayacağım çünkü baba sen bana torpil yaparsın dedi. Ben yurt dışında sınavı kazanırsam gider orada okurum dedi. Kazandı sınavı, gitti okudu. İşini bitirdi. Ondan sonra e, ne yapacağız Türkiye'de dedi. E, o zaman dedim Behzat Ç ile başlamak ister misin? İsterim dedi. Daha sonra yapımcılarla görüşüldü. Behzat Ç'de de başladı. Ondan sonra birkaç tane daha film yaptı.
Ondan sonra aynen bir tane film çektik bu yaz. Behzat'ın ikinci sezonu çektikten sonra öyle öyle devamı Gelir, geliyor, gelecektir falan değil mi inşallah.
İnşallah. Evet.
Ama siz de mesela azmetmişsiniz. Yani babanızın desteğiyle bir yerden gelmektense ben, ben bunu başaracağım gibi bir öykü sezinliyoruz.
Evet. Evet, evet.
Yani o nasıl oluştu o yaşta sizde?
Evet. O yani bilmem doğuştan beri ya bir şey başaracaksam ben derin olarak başarmayı hep tercih ettim. Yani yardımı tabii ki de var. Yani insan, yani ortam konusunda tabii ki de bir yardımı var ama bir işe beni onun sokmasını ya da elimden tutmasını o mantıkta istemedim. Bir tık daha ben başarmak istedim. Düşeceksem ben düşmek istedim. Başarılı olacaksam ben başarılı olmak istedim gibiydi benim kafamdaki.
Evet ya, yani istediği gibi düşebilir yani. Tutup elinden kaldıracak biri olduktan sonra istediği kadar düşebilir yani. Çünkü oyunculuk böyle bir şey yani. Hani deneyip yanılarak öğrenilecek. İyiyi kötüyü ancak yaparak görebileceğiniz ve kendinizi eğitebileceğiniz bir meslek. Ee, yani ben her zaman söylüyorum, oyunculuk öğretilmez, öğrenilir. Ee, bu da onun gibi bir şey. Yapa yapa insan e, neyin doğru, neyin yanlış olduğunu görecek. O da şimdi emekleme safhalarında düşecek, kalkacak, kafasını kıracak ama bilecek ki her zaman birisi onu oradan tutacak ve çıkaracak.
Ah, bak duygulandım falan. <laughs> Babacığım ağlayacağım şimdi.
Ee, ağla diye söylüyorum bunları.
Peki efendim siz yani mesela özel böyle bir eğitim, bir destek yani böyle manada veriyor musunuz yani?
E biz de beraberdi yıllarca. Yani tatbikat sahnesinde, kantinde çalıştı, bilet sattı, vestiyerde oldu, yer gösterdi, sahne gerisinde çalıştı.
Evet evet. Bilet sattı.
E, biz onu çocuk işçi gibi çalıştırdık yani ilkokuldan bu yaşına kadar. Hala da çalışıyor yani.
Hala evet. Ama şu an artık oyunculuğa atlamış durumdayım yani.
Oyunculuğa atlamış durum. Bizdeki oyuncular her zaman amelelik yaptığı için yani o bir hani bir kıdem ilerlemesi olarak <laughs> görmeyelim bence yani.
Ama aynı zaman tabii canım. Evet yani ek iş olarak oyunculuk eklenmiş oldu diyelim.
Evet, ek iş olarak o eklendi.
Ek iş olarak eklendi. Yoksa onun dışında her şeyi biz uğraşıyoruz tabii canım.
Evet, evet.
Röportajda e, mesela e, Erdal Bey şey dedi, yani kızım olduğu için biraz daha hunharca davrandım dedi. Hiç mesela duygusallaştınız mı, baba yapmayın falan işte böyle hani bir o durumda ne hissettiniz?
Kızdığınız oldu mu yani sette?
Ha sette yok. Oldu mu?
Yok, yok.
Belki olmuştur falan diyor.
Yani normal bir oyuncuya davrandığımdan daha hani böyle e, e,
Yok yok.
Sert davrandığınız oldu.
sert davrandım da oldu dedi. Yani sizin iyiliğiniz için tabii de hani mesela siz o anda mesela
Se- sert. Hayır, hiç o kadar bir sertliği olmadı yani.
Hadi Derin, hadi çekiyoruz hadi.
Ha şey olmuştur yani evet. E hadi abi hadi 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 yapalım artık falanların olmuştur.
Hadi toparla, evet, toparla, toparla kendini.
Aceleci şeylerin hadi evet tamam. Evet güldüğüm zamanlarda mesela beni o kadar şey yapmadın. İlk sezonda oldu zaten.
Yok, yok,
İkinci sezonda o kadar olmadı da.
yok.
Genelde yön gösterdi.
Ama yani bir babanın kızıyla oynaması ya da evladıyla oynaması e, yani çok gurur verici bir taraftan, bir taraftan da yani tarifi imkansız bir keyif hakikaten. E, o taraftan nasıl olduğunu bilmiyorum. Her zaman yani bir, bir gencin ancak kendini bulması e, e, önündeki örnekleri yıkarak olur. Anne ve babasını yıkarak olması gerekiyor. E, Derin de o yolda yani hani o da büyüyor. Büyüdükçe e, umarım bizlerden daha iyi yerlere gelecektir. Yani bizim en büyük mutluluğumuz şu dakikadan sonra onun başarıları.
siz onu görüyorsunuz.
Ve ben de sonuç olarak gördüm. İki tane zaten kişiyle büyüdüm evde yani bunu bana öğretebilecek biri babam, biri annem.
Evet.
Bir de Karayip Korsanı.
Bir de evet, evet Karayip Korsanları bir tane şeyimiz vardı da duvarımız vardı. Ben sürekli Johnny Depp'in falan fotoğraflarını asıyordum. Çok kızıyordum ama.
Evet.
<laughs> Benim niye fotoğrafım yok?
En büyük rakibim Johnny Depp.
<laughs> Yani mesela oyunculuğunuz babanıza benzeyecek mi ileride yoksa siz farklı bir karakterde mi oyunculuğu seviyorsunuz yani bunun için?
Farklı tabii ya. Yani ben onların görüşünde büyüdüğüm için ve onların görüşünü de desteklediğim için tiyatro görüşü olarak benimsediğim için görüşlerimiz doğal olarak çok yan yana.
Metod olarak aynı şekilde, evet.
Ama bir oyun koysam mesela belki babam gibi koymam, bambaşka bir şekilde koyarım, bambaşka fikirler edinirim. Ama babam gibi de oyun, o zaman unikliğimiz kalmaz ki.
Ya metot aynı olduğu zaman, evet metot aynı ama yani e, şekil her zaman farklı olur yani.
Sen metot aynısın ama kattığın şeyler farklı kendinden.
Çünkü diyorum ya, e, öğretilmez, öğrenilen bir şeydir. Oyuncu da o yüzden kendi metodunu kendi şeklinde öğrenecektir yani. Bu bir süreç. Hepimiz merakla bekliyoruz yani.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı? Daha çok sorardık ama.
Yok, vallahi çok teşekkür ederim. Ne ekleyebilirim ki? <laughs>
Rol aldığınız, yani örnek aldığınız bayan Türk sinemasındaki oyuncu yani mesela.
Annem. Elim Beşikçioğlu. Hadi bana buradan annemin gönlünü al.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Ne?